Alex ile tanışın. Merhaba çocuklar. Bugün yeni bir arkadaşımızla tanışalım. Onun adı Alex ve bize kendimizi İngilizce olarak nasıl tanıtacağımızı gösterecek. Hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Hello, my name is Alex. Hi everyone, my name is Alex. That's Alex. I am 7 years old and I live in a small, colorful house in Happyville. My favorite color is blue, just like the sky on a sunny day. My family. I have a wonderful family. I have a mom and a dad. My mom's name is Lisa and my dad's name is John. I also have a little sister named Lily. She is 4 years old and she loves to play with her toys. We also have a funny dog named Buddy. Buddy loves to chase his tail and make us laugh. My hobbies. I have many hobbies that I love to do after school. I enjoy playing soccer with my friends in the park. We have so much fun running and kicking the ball. I also like reading books about space and dinosaurs. Did you know that dinosaurs lived millions of years ago? How cool is that? My favorite food, yummy. My favorite food is pizza. Sometimes my mom makes homemade pizza and I help her put all the toppings. It's so delicious. My best friend. I have a best friend named Emma. She is in my class at school. Emma and I love to play games and draw pictures together. We have so many adventures and always have fun. My school. I go to Sunshine Elementary School. My favorite subject is science because we get to do cool experiments. Last week, we made a volcano erupt with baking soda and vinegar. It was amazing. Let's be friends. Now you know a little bit about me. I hope you like my introduction. How about you? Can you introduce yourself in English too? It's easy and fun. Just remember to say your name, age, favorite things, and about your family and hobbies. Let's be friends and learn together. Activity time! 1. Write your name. 2. How old are you? 3. What's your favorite color? 4. What's your favorite food? 5. Do you have any pets? 6. What do you like to do for fun?
Great job, everyone! Now you can introduce yourself just like Alex. Keep practicing and you'll be an English superstar.
Alex kendini tanıttı. Haydi şimdi Türkçe çevirisini dinleyelim.
Merhaba, benim adım Alex. Merhaba herkes. Benim adım Alex. Yani Alex. 7 yaşındayım ve Happyville'deki küçük renkli bir evde yaşıyorum. En sevdiğim renk güneşli bir gündeki gökyüzü gibi mavi. Ailem, harika bir ailem var. Bir annem ve bir babam var. Annemin adı Lisa, babamın adı John. Ayrıca 4 yaşında Lily adında küçük bir kız kardeşim var. O oyuncaklarıyla oynamayı çok seviyor. Ayrıca Buddy adında komik bir köpeğimiz var. Buddy kuyruğunu kovalamayı ve bizi güldürmeyi çok seviyor. Hobilerim. Okuldan sonra yapmayı sevdiğim birçok hobim var. Parkta arkadaşlarımla futbol oynamayı çok seviyorum. Topu koşturup tekmelemek çok eğlenceli. Ayrıca uzay ve dinozorlar hakkında kitaplar okumayı seviyorum. Dinozorların milyonlarca yıl önce yaşadığını biliyor muydunuz? Ne kadar havalı, değil mi? En sevdiğim yemek pizza. Bazen annem evde pizza yapar ve ben de ona tüm malzemeleri koymasında yardım ederim. Çok lezzetli. En iyi arkadaşım Emma adında bir en iyi arkadaşım var. O okulda benim sınıfımda. Emma ve ben oyun oynamayı ve resim çizmeyi çok seviyoruz. Birlikte birçok macera yaşıyoruz ve her zaman eğleniyoruz. Okulum! Sunshine İlkokulu'na gidiyorum. En sevdiğim ders fen bilgisi çünkü harika deneyler yapıyoruz. Geçen hafta karbonat ve sirke ile bir volkan patlattık. Muhteşemdi. Arkadaş olalım. Şimdi benim hakkımda biraz bilgi sahibi oldunuz. Umarım tanıtımımı beğenmişsinizdir. Ya siz? Siz de kendinizi İngilizce olarak tanıtabilir misiniz? Bu çok kolay ve eğlenceli. Sadece adınızı, yaşınızı, en sevdiğiniz şeyleri ve aileniz ve hobileriniz hakkında bilgi vermeyi unutmayın. Hadi arkadaş olalım ve birlikte öğrenelim.